Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Earn To Die 2 oynayacağız. Bildiğiniz gibi en son Granny videosu çekmiştik ve bugün de farklı bir oyun videosu çekeceğiz ve şimdi biraz uzatmadan başlayalım oyuna diyelim. Şimdi hikayeyi seçelim. Hep animasyon, ben buraya geçeyim şimdi. Rotamız böyle ve biz buraya gelmeye çalışacağız. Bir gün, birinci gün. Bak biz buradayız ve biz buraya gelmeye çalışıyoruz. İyi, arabaya bak. Zaten bu oyunu bilirsiniz. Bunu oldlar bilir ve şimdi benzin istasyonu hemen alalım. Zaten bu oyun çok güzel oyun yani. Bunu bilmeyen yoktur muhtemelen. Burada şeyler var. Arabayı özelleştirebiliyoruz yani güçlendirebiliyoruz. Bunlar var. Neyse hemen direkt başlayalım. Evet, böyle bir boktan bir şehir. Yani nasıl bir şehir artık burası? Biz mal mıyız da buraya geldik? Burada yani zombiler var. Neyse şimdi kutuları kırıyoruz ve bunları öldürüyoruz böyle. Sana bak. Bak şuraya geleyim bit. Bu arada benzin ha. Şurada benzin. Burada. Şimdi bitiyor, yanıyor. Benzin burada bakın. Yakıt tükendi diyorum. Şimdi 29 TL geldi. Ne yapalım? Hızlı arttırı ve yakıt üretim. Motoru geliştirdik. Daha hızlı gidiyoruz ve muhtemelen benzine de etki ediyor. Şimdi böyle gidiyoruz dandik bu arabayla. Abi bu ben zombilerin yerinde olsam böyle bir atlardım, arabanın üstüne çıkarım, sonra adamı alırdım. Neyse bakın bunları böyle öldürebiliyoruz. Yani kan falan çıkıyor ve bunların vücutlarına bir şey oluyor. Yani o yüzden 8 yaş altındakiler izlemesin bence. Bakın böyle dev zombi de var. Böyle büyük zombiler de var. Ama şu anlık onları göremiyoruz ve 43 TL. Şimdi bu ne? Yokuş yukarı arttıran bir şeyler. Benzine gerek. Bu ne böyle? Sürdüğümüz maksimum uzakları. Tanım. Şimdi paramız bir kalsın ya. Biz devam. Şimdi 3. gündeyiz. Biz mesela niye sürekli sabah sürüyoruz? Yani sabah abi zaten sabah bayağı bir sürüyor. Yani sabah günde bir kere mi bunları öldürüyoruz ya? Ben bunun yerine olsam şehri yok. Şehri turlarım bir günde. Neyse. Şimdi şöyle geldik buraya. Aga bitiyor yakıt. Yakıt tükendi dedi. Şuna da alayım. Tamam. 41 TL geldi. Şimdi. Bu ne? Aracının bir şeyi. Aga şunu bir geliştirelim. Benzin al. Ne? Bir de tekeri de alıştırayım. Artık tekerler büyüdü lan. Bakın böyle değişik arabalar da var. Çok iyiymiş.
Böyle arabalar da. Sen bunları biliyorsunuz yani. İtfaiye var ve en sonu bu var. Neyse hadi bakalım. Yeni tekerleklerimiz de. Abi benzin attırmamız gerek ya. Benzin attıracağım ben bir. 5 liramız var oğlum. 5 liraya. Uy bakın böyle hareket yapıyoruz. Hadi bakalım. Aa bak bitiyordu normalde, bitmedi. Allah! Vaa! Araba yandı, araba yandı oğlum. Uy. Aa! Çok yavaşladı ve benzin bitti lan. 52 TL, 57 başla. Benzin arttıracağım oğlum ben. Benzini arttıralım ki daha fazla gidelim. Şöyle vuralım bunları. Böyle bir... Uy. Bu bazen böyle vurunca kalkıyor zaten. Kalkıyor yani. Neyse. Şimdi bekleyin bu arada. Evet geldim, şimdi hemen başlayalım. Bakın burada benzin istasyonları var şu. En sonda araba var. Eğer oraya gelirsek yeni bir araba veriyor ve arabanın götüne koyduk. 51 TL ve benzini yüksel. 47 TL var. Ona da hiçbir bok alamıyoruz. Artık benzin daha yüksek. Bakın iki benzin istasyonu var. Oraya farklı yollarda çıkıyor. Şimdi hadi bakalım. Bak bak şu üst taraf var ya. Üst taraf yüzünden bir şeyler oluyor. <laughs> Ne var arabada mesela? Muhtemelen araba yanacak. Hatta bak yanıyor belki de. Oğlum ne yapalım, üste koymuşsunuz öküz gibi köprü. Ben bu adamın yerinde olsam kaçardım ama. Koş koş. Oğlan buralara geldik. Abi işte. Buralar böyle şey oluyor. Şuraya kadar gelsin ya. 63 TL. Şimdi şunu alalım. O ekstra bunu aldık. Oğlan pervane geldi. Ne diyor ki katılır video izliyorum. Ne alayım? Verdi mi lan? İlkan bir şeyler diyor. Neyse hazır ya. Evet, tamam. Bu ne? Ama lan roket şeyi var. Dur lan onu çok iyi bir yerde kullanacağım. Aa bak burada. Burada köp. Ha, bu yolda tam. Dur lan geliyor. Dur lan. Çıkın önümden oğlum bak. Çıkın. Beni uğraştırmayın. Woo!
Oh! Kaldık böyle. Tamam, kalmadık. Bak böyle hızlıca gidebiliyoruz. Hadi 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 ya. Tamam işte çıktık. Çok güzel oldu. Vallahi güzel oldu çıkmak. Şu an rekoru kırdık oğlum. Bu var buradan da aşağıya. Yakıt tükendi. Dur lan. Binaya kadar geldik oğlum. 78 TL geldi. Şimdi bu neymiş? Engelli ve zombileri aşmamıza yardımcı olmak için aralığı yeniden dağıtır. Herhalde bu hani biz böyle kutuları çarptığımızda ve zombileri çarptığımızda yavaşlıyoruz ya. Bunu yaptığım herhalde biraz az yavaşlıyoruz. O yüzden bunu alalım. 69 TL'ye de bir şey alamıyoruz. Şimdi bakalım nasılmış bu. Şimdi ana bak, yavaşlamıyoruz artık. Artık önümüze geleni deşiyoruz. Hiçbir şey olmuyor yani. Böyle vurduğumuzda falan yavaşlamıyoruz. Güzelmiş ya. Bu arada bu bayağı bir uzun sürebilir bunun videosu. Çünkü bayağı bir araba var yani. Bir tane bölümde her videoda bir benzin istasyonuna veya iki istasyona gelsek desek hani bilmiyorum ne zaman biteceğini oğlum. Dur. Allah. Abi ya. Buradan bir bismillah diyelim. Abi bu öküz oğlu hayvan. Abi bu hayvanlar yüzünden kullanamıyorum ki ben ya. Ya hadi. Arabanın içine sıçtı. Motora sıçtı adamlar oğlum. 70 TL. Aracınızı korumak için zırh alın. Zırh. Aracınız hasar görmesini önler, koruma. Hani bunlar vurduğumuzda benzin motor patlıyor ya. Yani patlamıyormuş. Yani güçlü arabamız güçleniyor. Bir tane de pervane alalım ya. Artık daha fazla sürecek. Ulan şey geldi. Kesici geldi yani. Bu herkesi kesiyor. Yok lan, sonunda artık bize kutular da kesiyor. Sonunda artık bizi yavaşlatan ve arabamıza sıçmayacak bir şeyimiz var. Bunu almak iyi oldu. Bu arada bunu full full kaplayabiliyoruz yani. Aga şu bir tane benzin istasyonuna gelsek. Vallahi rahat ya. Ağır kutulara bazen zor kesip bak. Mesela bu çubukların altı. Bak şu an kutular vurduklarımı birazcık zor kesebilir. Şu çubuğun. Hadi bak ha. Buradan bir Uy! Çok iyi oldu lan. Geldik lan. Hadi ve benzin bitti lan. 84. Ya benzin yükselt. Benzin gerek bize. Brrr, babuloli. Hadi bakalım. Şu an video 7 dakika mı ne oldu galiba? 9 dakika olmuş lan. Ben 7 sanıyorum. Bak dur. Oraya çarpma abi. Oraya çarpınca çok yavaşlıyoruz. Bu oyunda hız önemli oğlum. Ha, buradan bismillah diyelim.
Woo! Ne yaptık lan? Çok iyi vurduk ama çok da ileri gidemedik yani. Tamam bak bura güzel. Çıkın oğlum ya. Şimdi binaya kadar geldik. Oh devir şöyle. Rekoru geçtik galiba abi. Geçtik rekoru. Hadi lan biraz daha ileri. Şuradan bismillah diyelim. Uy, şunu da aldık. Ve rekor geçtik. 98 TL geldi. Şimdi abi motoru bence yükseltelim. Hızlı gidelim çünkü biraz. Hız önemli burada oğlum. 11. gün. Ben 11 günde benzine kadar gelirim ama gerçek hayatta. Ama yani bu kadar zombi olursa mesela ve bu oyundaki gibi olursa ama yani. Hayvan gibi saldırırsa ben bir gün ben oraya hiç gidemem yani. Neyse abi şu turbayı çok güzel bir yerde kullanalım ki çok hızlı gidelim. Tam bir yokuşlu bölümlerde. Yokuşlu bölümler bak. Mesela bura olur. Bak burada basacaktık ha. Burada bak burada kapalı alan var. Bak işte. Abi hadi benzin bitmeden güzel bir yer. Buradan bassak mı lan? Yok. Yokuş gibi bir şeyler var. Aga. Bak burada basılır. Woo! Oğlum rekoru da geçtik, geldik galiba. Ya oğlum gelmiştim ya. Oğlum bak tel bile gözüküyordu ya. Benzin ver bana. Benzini ver abi. Benzinimiz bittiği için. Bak yine orada kullanalım. Yani çok güzel gittik oğlum. Orada kullanalım, sonra videoyu bitireceğim. Her videoda benzin istasyonuna geleceğiz. Şimdi tamam abi, güzel gidiyoruz şu anda. Burada değil abi. Baksana ucunda ya, gelmişiz gibi gözüküyor ama gelemedik. Tel vardı oğlum, otele geçince geliyoruz işte. Burada değil. Geldik şu an bizim basacağımız yere. Az kaldı yani. Bak bura basılmak da oğlum, yukarıda şey var yani. Koş ya hadi. Koş koş. Lan lan. Ne yapıyorsun oğlum? Hadi lan, nerede bu benzin? Yok, basacağımız yer. Geliyoruz. Aha geldik. Şöyle yardıralım. Tamam buraya. Aa geldik. Tamam geldik. Evet. Yeni benzin istasyonumuza gelmiş bulunmaktayız. Evet. 118 lira geldi. Bu ne ya? Bak şu an birazcık ilerledik lan haritada. Tamam. Garaja gelelim. 146 TL var. Bunu çok iyi bir şeye kullanmamız gerek. Şimdi bence bu ne? Abi tanım ne ya? Motora mı harcasak?
Abi bir tur daha atayım, bitireceğim ya. Çünkü oğlum çok az şey yapabiliyoruz. Motor harcayacağım da pahalı işte. Böyle benzin veya zırh harcasak güzel olur. Ama pahalı onlar işte oğlum. Oğlum bak yollar da farklı lan. Şimdi burada güzel bak. Bura uygundur. Aga uygun değil. Bu ne lan? Ananı bomba patlıyor lan. Şu turbodan da az kaldı. Bak buradan bu ne lan? Uy! Uy! Allah. Oğlum bu ne lan? Tünel gibi bir yer. Aa sıçtık, zırh gitti lan. İşte bu yüzden zırh önemli oğlum. Uy, bu ne oğlum? Nasıl bir şekil? Tamam abi direkt zırha basalım bence. 141 TL geldi. Zırha çok pahalı ya. Lastik de al. Bir zırha verelim. Bir tane de tanıma verdim ya hadi. Artık böyle olur. <clears throat> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.